Peki. Şimdi enerjiyle alakalı sorular geliyor. İstiyorsan bir miktar da enerji sektörünü konuşalım.
Tabii ki enerji sektörünü ben beğeniyorum. Enerji sektöründe özellikle enerji ekipmanı üreten şirketleri daha çok beğeniyorum şu anda. Çünkü orada ciddi bir geri çekilme yaşandı. Burada enerji fiyatlarındaki de yatay seyir enerji üreten şirketlerde bir miktar baskıya neden oluyordu ama enerji ekipmanlarında ciddi bir talep var. İşte güç transformatörü olsun, işte panelciler olsun vesaire. Gerçi panel fiyatlarında bir miktar geri çekilme yaşandı ama diğer tarafa baktığımız zaman iyi bir talep olduğunu görüyoruz. Bilançolar da iyi geliyor. O yüzden ben orta uzun vadede biraz daha ümitliyim oradan ama 2024 yılı biraz üzdü açıkçası yatırımcıları. 2025 yılında biraz daha pozitif bir hava izleyebiliriz. Faiz indirimlerini beklemiyor açıkçası, onu söyleyebilirim. Yani burada değişik bir cümle kurdum ama faiz indirimleri tabii ki pozitif etkileyecektir ama şu anda talebin güçlü olduğunu ve faizler yüksekken bile enerji açığı veren bir ülke olduğumuz için, enerjiden dolayı cari açık veren bir ülke olduğumuz için ve yatırımların yoğun olduğu bir sektör olduğu için enerji ekipmanı üreten şirketlerin ben pozitif ayrışacağını düşünüyorum. Ayrışabileceğini düşünüyorum. Enerji üreten tarafta ise yenilenebilir enerji üreten şirketler, YEKDEM kapsamında satış yapan şirketler dolar kuruna da baktığı için orada dolar kurundaki yatay hareket orada bir miktar baskıya neden oluyor. Çünkü TL bazında artan maliyetler görüyoruz. Burada şirketler dolarda bir hareket yaşanması halinde biraz daha pozitif olarak ayrışabilir.